Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte biraz P K X D hakkında konuşacağız. Ve de biraz gizemlerini göstereceğim. Umarım hesabım bir şey olmaz. Bunu sizin için yapıyorum. Çünkü P K X D dünyası biliyorsunuz tehlike altında. <coughs> Arkadaşlar bakın. Bur bak buradaki, buradaki kısım var ya denizde. Şurada biraz aralık var. Görüyor musunuz? Biraz nefes nefeseyim, özür dilerim. Görüyor musunuz? Bakın bu aralıktan geçince P K X D dünyasının altına girmiş oluyorsunuz. Ama ha, bakın gördüğünüz gibi buradaki duvar yok. Burada normalde biliyorsunuz böyle bir şey var. Buraya geçince böyle bir şey göstermiyor. Bu neden? Bakın. Buradan sonrasında da çıkıyoruz arkadaşlar. Birincisi bu. İkincisi arkadaşlar. Admin ne hakkında konuşuyor? Yeni güncelleme hakkında. Sky Sky <clears throat> ne hakkında konuşuyor? Buradaki yavruları lütfen bulun hakkında, sen bul istersen. Yani o kadar bulun, bulunmalarını istiyorsun. Nimda ne hakkında konuşuyor? Kar fırtınası ve soğuk. Arkadaşlar bunlar gerçek değil. Buradaki Nimda sahte Nimda. Yani sahte N P S. N P S miydi neydi? <laughs> Özür dilerim. Unuttum. Yanlış söylediysem. Neyse işte arkadaşlar sahte karakter. Ama Nimda hiçbir zaman benim için sahte değil. Neyse. Bakın Nimda hakkın, Nimda ne diyor? Havalar soğuyor. Fark ettin mi? Yılın bu zamanı <sighs> yılın bu zamanı için alışılmış bir olay değil. Ezberledim ben buraya. Umarım kar fırtınası olmaz. Bakın altını çiziyorum. Kar fırtınası olmaz. Kar fırtınası. Yeni P K X D alışverişinde bir par bir palto alsam iyi olur. Alışveriş merkezinde bir palto alsam. Alışveriş merkezinde palto yok ki. Buradan neler anlıyoruz? Birincisi gelecek güncelleme büyük ihtimalle yılbaşı güncellemesi olacak ve de karantina olacak. Ama kar da yağacak. Bunu, bunu anlıyoruz ve de palto dediğine göre alışveriş merkezine bir palto dükkanı gibi bir şey geliyor arkadaşlar ve de karantina az kaldı, hazır olun, son bir ay. Arkadaşlar ikincisi bu çadır arkadaşlar neden böyle? Hiçbir şekilde ben anlamadım. Siz biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın yerin dibinde oturuyoruz. Ee, bu neden dünya sapsarı oldu?
Arkadaşlar bilginiz var mı bu bug'la ilgili? Ben çözemedim. Size söyleyeyim. Üçüncüsü arkadaşlar, bu neden buraya bakıyor? Yani bildiğime göre normal bu yuvarlak. Peki bu yuvarlak ne işe yarıyor arkadaşlar? Yani ben <sighs> hiç anlamadım. Bakın böyle bakıyor. Bir buraya, bir buraya. Ama buraya bakmıyor. Ve de bu kim? Arkadaşlar bakın bakın. Dişleri var. Şeytan dişleri var. Vampir dişleri var arkadaşlar bunun. Ne yapıyor bu? Arkadaşlar vampir dişli. Bu kötü bir karakter arkadaşlar bence. Benim tahminime göre bu Flicker ya da Glitch'in yaptığı bir şey. Ama o gerçek değil herhalde. Umarım da öyle değildir. Sevimsiz top. Hiç böyle düşünmemiştim ben bu topu. İlgim bile yoktu. Şimdi fark ettim arkadaşlar. Birincisi neden çadıra ya, ve de buraya bakmıyor ve de buraya, yani buraya bakmıyor vatandaşları, yani P K X D vatandaşlarını <laughs> karşılamak için. Aa! Aa! Bakmıyordun. Arkadaşlar bu ne yapıyor? Dönsene dönsene. Dönsene bir yuvarlak. Top. Arkadaşlar bakmıyordu, ciddiyim. Ama hadi baktı neyse de bu yüzle alaka. Bu neden böyle şeytani bir yüze sahip arkadaşlar? Hiçbir bilgim bil, bilgim yok. Ve de arkadaşlar bu petbot bence çok kötü bir petbot. Birincisi yanıltmalı. Şu, siz bunu sadece şuradaki yuvarlakları yok görüyorsunuz ama arkadaşlar bakın bu yuvarlaklar göz. Bu çizgiler yani yan böyle görüyor olabilirsiniz ama ben böyle görüyorum. Bu çizgiler yanak. Bu şeyler arkadaşlar nasıl desem burun ve ağız işte biliyorsunuz. Ve de yine bakın normal şeylere bakın, petbotlara. Gülümsüyor, dil çıkarıyor, yine gülümsüyor. Bu yine arkadaşlar bakın. Buradaki dişler falan filan var ya. Buradaki topla aynısı. Bu demek oluyor ki bu top petbot ile buradaki top ile bir alakası var arkadaşlar. Çok birbirlerine alakalılar. Ve arkadaşlar ben bir şey fark ettim.
Şimdi ben e, is şöyle bekleyin, adını adını Buddy koydum. Adını Buddy koydum. Bu aslan bana Buddy Leo olarak geldi. Ben benim şeyim klavyem Türkçe, benim oyunum Türkçe. Ama yabancı bir hesapla. Yani bir arkadaşım işte, neyse. Adı böyle geçiyordu. Ben dedim herhalde Türkçe'ye döner adı dedim. Türkçe'ye dönmedi arkadaşlar. Yani böyle bir şey de var. Ve gelelim arkadaşlar çadıra. Bu çadırlar virüslü, o yüzden buraya yatmanızı falan önermem. Çünkü bakın tavşan da virüslü. Tavşan üstünden virüsler çıkıyor. Burada arkadaşlar biliyorsunuz ki rakun da virüslü. O zaman burada rakun yatıyor ama görünmez. Çünkü o rakunu bulmak için bir, bir milyon, bir buçuk milyon mu ne elmas veriyordu admin bulursak. Ama arkadaşlar en son herkes buldu. Şu mağaranın içinde buldular arkadaşlar. Bulanlar. Ben buldum mesela. Ama vermedi o elması arkadaşlar. Ve de bir harita vardı. Hiçbir şey anlamamıştım işte. Öyle arkadaşlar. Yani Rakun ve de tavşan çok önemli bir karakter. Anlıyoruz buradan. Ve arkadaşlar ben e, şu aslanın hiç huyunu beğenmedim. Ağacın içine girmiş. Biraz hiç rahatsız da olmuyor arkadaşlar. Ve de bu goril e, bu goril biraz beni izliyor gibi. Ve de arkadaşlar bakın şimdi akşam arkadaşlar. Akşam. Aa, ne oldu? Arkadaşlar ne oluyor? Bakın böyle yapınca gidiyor ağaç. Arkadaşlar inanmıyorum. Ay ay. Bakın. Şimdi size P K X D yazısının üstteki zırh ile bir şey göstereceğim. Gündüzü sabitle dedik. Arkadaşlar gündüz olmadı. Gündüz olmadı. Arkadaşlar bu oyun delirmiş ama yine de bulutları görebiliyoruz. Uçağımıza binelim ve de gidelim arkadaşlar buraya. Bakın. Bu tipi görüyor musunuz? Bu tip.
Bakın. Şuradaki bulut ile aynı. Tavşan bulutlar. Arkadaşlar ve de bunun boyu mu çok kısa yoksa ben mi uzadım yoksa oyunun bug'ı mı? Neyse. Ve de arkadaşlar ben diyor, mesela en başta dedim ya yılbaşı güncellemesi gelecek, bu güncellemeden sonra dedim. Şimdi bir mantıken e, yılbaşı güncellemesi neden gelecek? Çünkü bir ay mı ne kaldı yani yılbaşı, yılbaşına. Ama arkadaşlar inanmıyorum. Diyorsunuz. Diyorsunuz ki inanmıyorum. Yılbaşı güncellemesi gelmeyecek. Ben buna inanmıyorum. Bunu bana kanıtla. Kanıtlayayım mı arkadaşlar? Noel'i bir daha mahvetmeyecek diyor. Noel'i bir daha. Bakın Noel'i. Noel'ler, Noel hangi güncellemedir? Yılbaşı. Yani yılbaşı geliyor arkadaşlar. Ya bundan sonraki güncelleme ya da bundan daha yakın bir güncelleme. Ya da hala yılbaşındayız. Neyse. Ve de arkadaşlar kuraklık olacak. Kuraklık. Arkadaşlar yani bol bol su toplayın. Hatta benim <laughs> suyum yok şu an evde. Neyse ve de arkadaşlar evde derken P K X D'deki. P K X D ile konuşuyorum arkadaşlar. Normal hayatta kuraklık olmayacak da olabilir de. Yani bu su bitmiş mesela. Bildiğime göre en son böyle duydum. Ve de arkadaşlar buraya yaklaşmayın. Burası virüslü. Ben sizin için geliyorum. Vallahi karakterim virüs kaparsa hepsi sizin için. Feda olsun. <laughs> Feda olsun. Yeni hesap açarım artık. Neyse. Arkadaşlar ve de <gasps> buldum. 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 Çok mutluyum. Bakayım. Aa. Ya. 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 Aa. Aa. Arkadaşlar. Bu ne? Bu çıkmıyor. Arkadaşlar bu çıkmıyor. Hiçbir yerden çıkmıyor. Arkadaşlar çıkmıyor. Nasıl olacak bu? Arkadaşlar bunları büyüteceğim ve de binek yapacağım. Çünkü istiyorum. Bunlardan bir bir. Arkadaşlar şimdi biraz P K X D hakkında konuşacaktık. Konumuzu bozmayalım. Sonraki gün yaparım ya. Çok mu önemli? P K X D hayatımda. <laughs> Çok mu? Arkadaşlar bu pet hiçbir kişiye çıkmıyor. Glitch hariç. Arkadaşlar glitch hariç hiçbir kişiye çıkmıyor. Neyse.
Ve de arkadaşlar özür bu, bu arada buraya geldim yine. Evime girdim. Allah'ım. Arkadaşlar ve de bakarsanız şöyle bir bug var. Evimi değiştirdim. Evimi değiştirdim ben normalde. Fırtına oldu. Bakın. Fırtına oluyor hep. İki evim var. Çok fazla evim varmış. İki tane. Ve de arkadaşlar ben size bir tane güzel mi güzel, çok güzel, çok harika ötesi. Harika arkadaşlar bu bak yani. Farkında mısınız bilmiyorum ama arkadaşlar yani harika, çok ikiniz. Arkadaşlar şimdi ben şunu anlamıyorum. Bakın. Şöyle dibine dibine sokayım şu yatağı. Tamam arkadaşlar. Tamam bakın. Yok ya olmadı. Tüh ya. Hadi tekrar deneyelim. Bunu da bunu aynı anda basın arkadaşlar. Oldu mu? Olmadı. Oldu. Arkadaşlar bastınız mı aynı anda? Aferin size. Ayaklarım biraz daha içeride olmalı arkadaşlar. Böyle yapalım. İçeride diyorum, dışarıda. Biraz daha arkadaşlar. Yok. Gram bile dışarıda değil. Bir tane bug öğreteceğim size. Admin inşallah kızmaz. Admin özür. Admin, admin. Özür dilerim bu bug için. Ama sen de düzelt. Böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakın dışarıda. Bakın arkadaşlar. Dışarıdasınız. Arkadaşlar bakın dışarıdasınız. Ve de yere de düşmüyorsunuz arkadaşlar bu sayede. Ve de hatta arkadaşlar buraya şey de yapabilirim. Burayı. Arkadaşlar bu arada bu karantina evim.
Yataklar ayrı ayrı olsun ki birisi karantina kılarsa diğerinde de şak diye bulaşmasın. Arkadaşlar, yok, buza da gerek yok aslında. Tamam arkadaşlar. yirmi altı tanecik. Aa! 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 Arkadaşlar. Aa, maya olmuşum. <laughs> Aa, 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 arkadaşlar. Ne oluyor? Böyle yapıyordum, düzeliyordu, evet. Düzeldin. Tamam, güzel işte. Düzeldin, ne güzel. Harika. Ha, oyun oldu. Tövbe tövbe. Ne oluyor? Akşam bir şey bir şey ne? Bir şey oluyor arkadaşlar buna. Arkadaşlar ben çıkıp tekrar gireyim en iyisi. Yoksa kaldım ben. Ya da bir saniye bir saniye. Ne? İnanmıyorum ya. Atmayın. Atmayın. Hayır hayır hayır. Heh. Heh, heh. Şöyle. Ya ne koydum da mobilya. Allah'ım ya. Arkadaşlar ne oluyor? Atıyor. Oh my god. Çıkıp gireyim en iyisi, evet ben. Gireyim arkadaşlar. Ya sinir oldum. Şeye. Oyuna. Arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Girince hemen açacağım. Arkadaşlar giriyorum. Arkadaşlar girdim, böyle bir bug'la karşılaştım. Ne oluyor? Arkadaşlar ifşa ediyoruz diye mi yapıyorlar bunlar bize?
Sky. Sky. Nimda üzülmeyi hak etmiyorsun. Sen üzülmeyeceksin, tamam mı bundan sonra? Arkadaşlar. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Küçücük bir şey yapacağım arkadaşlar. Ee, bu hesabımdan tablet hesabıma geçeceğim. Şaka şaka. Arkadaşlar ben öyle bir şey yapar mıyım? <laughs> Evet. Yani arkadaşlar anlatacaklarım bu kadardı. Ama o zaman kapanışa geçiyoruz. Arkadaşlar kanal eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı ve de yorum yazmayı, böyle içerikler devam etsin. Gizemli videolar gelsin. Ya da eğlenceli videolar çek ya da dizi artık başlasın diyorsanız bunu yorumda belirtin arkadaşlar. Dizimiz başlayacak arkadaşlar. P K X D'de yılbaşı döneminde başlayacak. Yani arkadaşlar karantinada <laughs> başlatacağız. Çünkü böyle bir beceriye sahibiz. Çok eğlenceli bir şey olacak arkadaşlar. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Sonraki videolarımı izlemeyi unutmayın. Ve abone olmayı yine söyleyeyim. Unutmayın. Hedefim bin abone arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.